Bir zamanlar büyük bir evde külleri temizleyerek yaşayan bir kız vardı, Kül Kedisi. Annesini küçük yaşta kaybetmiş, babası yeniden evlenmişti. Ama üvey annesi ve iki kızı Kül Kedisi'ni hizmetçi gibi kullanıyordu. Sabahları önce onların ayakkabılarını cilalıyor, ardından evin her köşesini temizliyordu. Ama o neşesini kaybetmemişti. Çünkü kalbinde büyük bir hayali saklıyordu: özgür olmak ve bir gün sevildiğini hissetmek. Bir gün saraydan gelen haber her şeyi değiştirdi. Prens evlenmek için bir balo düzenliyordu ve krallıktaki tüm genç kızlar davetliydi. Üvey kardeşler balo için süslenirken Kül Kedisi ise yalnızca pencereden gökyüzüne bakarak hayal kuruyordu. Keşke ben de gidebilsem. Bir gece Kül Kedisi'nin hayali gerçekleşti. Bir peri onu ziyaret etti ve ona muhteşem bir elbise ve parlak camdan ayakkabılar verdi. Kül Kedisi hayalini gerçekleştirmek için saraya gitti. Ancak peri ona gece yarısından önce geri dönmesi gerektiğini söyledi. Balo sırasında prens onun güzelliğinden etkilenmişti ve tüm gece onunla dans etti. Ama saat 12'ye çaldığında Kül Kedisi panikle geriye doğru koşmaya başladı ve bir ayakkabısı merdivenlerde kalmıştı. Prens Kül Kedisi'nin ayakkabısını bulduğunda onun izini sürmeye karar verdi. Her genç kızı
denemek için saraya getirdi. Ama hiçbiri ayakkabıyı giymeyi başaramadı. Sonunda Kül Kedisi'nin evine ulaştılar. Üvey kardeşleri ayakkabıyı giymek için zorlandılar ama Kül Kedisi ortaya çıktığında ayakkabı tam olarak onun ayağına oturdu. Prens mutlulukla ona baktı ve Kül Kedisi artık yalnızca bir hizmetçi değil, bir prenses olacaktı.
Kül Kedisi cam ayakkabısını giydiği an hayallerinin gerçek olduğunu anladı. Prens onunla birlikte saraya dönmeye karar verdi ve düğün hazırlıkları başladı. Sarayda büyük bir kutlama yapıldı. Her yer renklendi, müzik çaldı ve misafirler dans etti. Kül Kedisi ve prensi birbirlerine aşkla bakarken herkesin mutluluğu paylaştığı bir an yaşandı. Kül Kedisi artık yalnızca bir masalın baş karakteri değil, aynı zamanda kalbinin gerçek sevgilisiyle yeni bir hayata adım atan bir prenses oldu. Kül Kedisi ve Prens düğün sonrası balayı için muhteşem bir manzaraya sahip olan saray balkonunda el ele durdular.
Gözlerini birbirlerinden ayırmadılar. Mutlulukları tüm krallığı sardı. Düğün gününde Kül Kedisi en yakın dostlarının ve ailesinin etrafında neşe içinde gülümsedi. Herkes bu masalsı aşkın gerçek olduğunu kabul etti ve Kül Kedisi hayatının en güzel anlarını yaşayarak geleceğe umutla baktı.
Kül Kedisi düğün gününde gelinlik giysisiyle koridor boyunca yürüdüğünde herkes onun zarafetini hayranlıkla izledi.
Prens onu beklerken gözlerinde sevgi dolu bir parıltı vardı. Bu anı birlikte paylaşacakları için heyecanlıydılar. Gelin ve damat göz göze geldiklerinde kalplerinin nasıl bir bütün olduğunu hissettiler. Aşklarının her anı masal gibi geçmişlerinden başka bir boyuta taşınarak yazılmaya başlandı. Kül Kedisi ve Prens düğün resepsiyonunda neşeyle dans ederken etraflarındaki misafirler coşkuyla onları alkışladı. Gecenin karanlığında aşklarının simgesi olarak patlayan havai fişekler gökyüzünü renklendirerek bu unutulmaz anı daha da özel kıldı. İkili yıldızların altında bir ömür boyu sürecek hayallerini kutlarken köşklerinin tüm kalbiyle buluştuğunu hissettiler. Kül Kedisi ve Prens tahtta otururken krallıklarını izleyerek birbirlerine gülümsediler. Etraflarında hizmetkarları ve sadık dostları yer aldı. Sarayın bahçesinde Kül Kedisi çocuklarla birlikte çiçekleri sularken mutluluğun tadını çıkarıyordu. Her an yeni bir maceranın başlangıcını simgeliyor, sevgi dolu yürekleriyle halklarına umut ve neşe vermeye devam ediyorlardı. Kül Kedisi ve Prens büyük bir ziyafet vererek misafirleriyle birlikte keyifli anlar geçiriyorlardı. Masanın üzerindeki lezzetli yemekler ve renkli süslemeler göz kamaştırıyordu. Krallıkta düzenlenen festivallerde Kül Kedisi halkıyla sohbet ediyor, oyunlar oynayıp neşeyle gülerek krallığına olan sevgisini paylaşıyordu. Herkesin yüzündeki mutluluk Kül Kedisi'nin içtenliği sayesinde daha da arttı ve birlikteliklerini pekiştirdi.